Efendim herkese yeniden merhaba. Ceyhun Bayramov ve Ararat Mirzoyan'ın Washington'daki 3. günü bitti. 4'e doğru gidiyoruz. Gideceğiz daha doğrusu 4 günlük müzakere maratonunu galiba bir tek ben izliyorum bu ülkede. Oysa orada Türkiye'nin jeopolitiği açısından çok önemli ama çok önemli gelişmeler yaşanıyor. O kadar önemli gelişmeler yaşanıyor ki sonuç itibariyle Ukrayna'da çok ciddi bir sınav vermekte olan Rusya yönetiminin en yetkili ağzı olarak kabul edilen Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov bile bu konuda uzun uzun bir konuşma yapmak zorunda kaldı. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın aracılığında bir araya gelen bu iki Dışişleri Bakanı'nın yapmakta oldukları görüşmelerden Amerikan tarafının itidalli bir memnuniyet içinde olduğunu gördük. Jake Sullivan, Amerika Birleşik Devletleri Beyaz Saray Baş Güvenlik Danışmanı Bayramov ve Mirzoyan'la görüştü ve şöyle bir açıklama yaptı. Ermenistan ve Azerbaycan'ın müzakerelerde başlattığı ilerlemeyi memnuniyetle karşılıyoruz ve diyaloğun devamını teşvik ediyoruz. Sürdürülebilir ve adil bir anlaşma hem ülkeler hem de bölgeler için fırsatlar yaratmanın temeli olacaktır. Bu şu demek, diplomatik açıdan çok büyük ilerleme yok. Çok büyük ilerleme yok ama memnunuz. Niye? Sonuçta tarafları şey olarak gördük. Hani oturalım biraz daha konuşalım. Hani bir meseleyi daha çözelim yönünde bir yaklaşım içinde gördük. Bu iyi. Bu iyi diye kendileri ifade ediyorlar. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Radyo Liberty'nin Ermenice yayın organına bir açıklama yaptı. Dedi ki, uzun süredir devam eden ve birçok insanın hayatına mal olan çatışmaya kalıcı bir çözüm bulmanın tek yolu bu insanların, yani Karabağ'daki Ermenilerin evlerinde kendilerini güvende hissetmelerini sağlamak ve haklarının korunmasıdır. Şimdi hep söylüyorum, bu konu aşılmadan Kafkasya'da barış olmayacak, onu söyleyeyim. Ama bu konuyu kim aşmaya çalışıyor, kim aşmamaya çalışıyor, o önemli. Benim aldığım Washington'dan akan bilgiler, Bakü medyasındaki meslektaşların yazdıkları, Amerika Birleşik Devletleri'nin Karabağ'daki yasa dışı yönetim için bir statü arayışını rafa kaldırdığı yönünde. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin Rus askerlerinin ve Rus varlığının Güney Kafkasya'dan gitmesi için o kadar büyük bir acelesi var ki Ermeni lobisinin baskısına rağmen Amerikan yönetimi bu müzakereler çerçevesinde Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü bünyesi nedeniyle o topraklarda bir özerk yönetim veya işte uluslararası tanınmış bir yönetim biçimi falan veya anayasaya konulmuş bir başka yönetim gibi bir meselenin olamayacağını kabullenmiş durumda. Tabii bu Ermenileri sıkıntıya sokan bir gelişme. Ve Ermeniler hala daha tamam ben savaşta yenildim, tamam orada 25-30 bin Ermeni kaldı, tamam onlar Azerbaycan'ın vatandaşı olacak ama onların güvenliğiydi, kültürel haklarıydı, ulusal haklarıydı, şuydu buydu. Nasıl garanti altına alınacak? Hep Amerika'nın peşinde olduğu bir durum bu. Benim anladığım kadarıyla İlham Aliyev, Azerbaycan Cumhurbaşkanı da bir toplantıda konuştu ve kısaca değindi ama can damarından <laughs> değindi, yani kısa değindi bu müzakerelere ve dedi ki anladığımız kadarıyla oradan bu aşamada, yani o 4 günlük maratondan bu aşamada çok önemli bir gelişme yaşanmayacak. Çünkü dedi 40 gün süre verdik. Ermenilere kendi metinlerini, barış metinlerini yeniden düzenlemeleri ve gerçekçi kılmaları açısından. Çünkü ilk verdikleri şeyde neredeyse bir bağımsızlık istemedikleri kalmıştı o yasa dışı yönetime. Fakat gördük ki dedi oraya yine dedi aynı fikirleri taşımışlar dedi. Yani Washington'a aynı fikirler ve yine metindeki iddialarını tekrarladıklarını da görüyoruz. O iddialarla bu şekliyle olmaz bu dedi. Yani olacak bir şey değil. Fakat burada önemli olan bir nokta var. Sanıyorum Ceyhun Bayramov da üzerinde duruyor. Karabağ meselesi Ermenistan-Azerbaycan ilişkilerinin her ne kadar merkezinde olsa da tek merkezi değil. Yani bence Amerikalılarla Azerbaycanlı kardeşlerimiz adım adım, step by step dedikleri İngilizce'de adım adım bir stratejiyle önce kolay çözülebilecek konulardan başlamayı Ermenilere ikna etmeye çalışıyorlar. Ama Rusya durmuyor. Yani Ermenilerin uzlaşmaz kimlik kazanmasına dün Dimitri Peskov'un açıklamalarıyla net bir destek verdiler. Diyor ki Peskov, Rusya, Ermenistan ve Azerbaycan arasındaki üçlü anlaşmalar dışında Karabağ'daki durumu çözmek için hiçbir yasal dayanak yoktur. Yani diyor ki siz Washington'da boş yere vakit kaybetmeyin. Boş yere vakit kaybetmeyin. Burada bir tane anlaşma var. Bu anlaşma tek yasal dayanak. Siz buradan yürüyeceksiniz. Ne gidiyorsunuz oraya? O diyor.
İki ülke arasındaki mevcut sorunların çözümü ve bölgedeki gerginliğin azaltılmasına yönelik bazı ortak adımların olası gelişimi her şeyden önce elbette, elbette Rusya ile birlikte imzalanan bu üçlü belgeler temelinde mümkündür. Ya benim diyor orada imzam var diyor. Ben o imzamı Amerika'ya yedirmeyeceğim diyor. Şu an için çözüme katkıda bulunacak başka yasal bir dayanak da yoktur. Tabii ki bu temelde çözüme yardımcı olabilecek her türlü yardımı memnuniyetle karşılanır ancak aynı zamanda uzun vadede işe yaramayabilir. Çözümün temelini gölgelemeye yönelik çeşitli girişimlerde olduğunu biliyoruz. Umarım ki şu sırada yaşanılan onlardan biri değildir. Yani diyor ki Rusya, ben size diyor savaşınızın orta yerine girdim, üçlü bir anlaşma imzaladım, benim imzam var Vladimir Putin olarak. Siz gidiyorsunuz Amerikalarda ne konuşuyorsunuz onu bile bilmiyorum ama zaten buraya gelecekseniz hep beraber burada bu meseleyi o anlaşma metni çerçevesinde hayata geçireceğiz ve ona göre de bir davranış sergileyeceğiz. Orada ne biliyor musunuz derdi? Barış gücünü çekmeyecek. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri askeri bir garantörlük peşinde değil. Diplomatik ve bir süper güç olarak bir garantörlük peşinde. Yani ben oraya garantör olayım, nasıl Azerbaycan orada katliam yapamaz diyor. Tamam ama bunlarınki de öyle değil. Bunlar basbayağı askerini bir barış anlaşması çerçevesinde orada daim kılacak bir anlaşmanın peşindeler. Ermeniler buna uyar mı? Gördüğüm kadarıyla uyabilirler. Çünkü Ermenistan'daki iç politika çok radikal ve oradaki Ermeni nüfusun hiç arkaya bakılmadan tamamen Azerbaycan'a bırakılmasına ilişkin bir barışı o toplumun yarısı kabul etmeyecek gibi gözüküyor en azından. Bu yönden baktığınızda gerçekten bir kilitlenme devam ediyor. Yalnız burada artık yeni bir dönem, Amerika Birleşik Devletleri'nin dediğim gibi acelesi var. Belki bir Nikol Paşinyan ve İlham Aliyev zirvesini Washington'da bulabilir miyiz, görebilir miyiz? Her an olabilir. Hoşça kalın.